Şunu söylemek istiyorum. Şu kara harekatı ile ilgili sürekli işte Lübnan'a İsrail'in kara harekatı başlattığına dair iddialar vardı. Sonrasında Hizbullah kaynakları bunu yalanladılar. Ama teknik olarak biz de işte askeri birimdeki insanlara danıştığımızda, sorduğumuzda tıpkı zamanında işte Suriye ve benzeri yerler için konuştuğumuz için kara harekatının öyle teknik olarak hemen bir gecede başlaması mümkün değil.
Evet.
Yani Hizbullah'ın doğrulaması orada doğru olabilir. Kara harekatının başlamadığı bilgisi ya da analizi yapılıyor. Bu arada sizin Demir Kubbe ile ilgili söylediğiniz bilginin görseli de bu olsa gerek, sınıfta kaldı gibi bir durum oluyor Demir Kubbe'de eğer yüzlerce kez.
Bu İran açıklaması 80 tane füzemiz deldi diyor demir kubbeyi diyor.
Tabii İsrail bunu doğrulayacak mı, yalanlayacak mı bilmiyoruz.
Ama muhtemelen doğrudur.
Bir güç savaşı da var ortalıkta.
Çünkü yağdırmış.
Evet. Şimdi burada bizim de hazırladığımız bir başlıkta bugün mecliste Erdoğan konu aldı bunu biliyorsunuz. Şöyle aldı. 6. başlığa da o yüzden dönelim bu vesileyle. Sıcak gelişmeler yine geldikçe aktaracağız. Yanlış bilgilendirmeler varsa onu da doğrulayacağız. Elbette Cumhurbaşkanı Erdoğan mecliste tabii dediğiniz gibi bir anayasa konusunu gündeme getirdi. Tekrar tekrar darbe anayasasını değiştirmeliyiz diye bir kez daha darbe anayasasına gönderme yaptı. Ama İsrail'in Lübnan ve Gazze'ye gerçekleştirdiği saldırıları da eleştirdi. Bu kez Lübnan'ı da tabii dahil etti. Fakat diyor ki İsrail'in bir sonraki hedefi Türkiye diyor. Yani burada biliyorsunuz dış güçler bizim siyaseten de kullanılan bir söylemimiz, siyasi söylem, her zaman dış güçlerden dolayı dış güçler işte bizi hedef alıyor diyoruz. Biraz KJD'de başlıkta da biraz fantezi diye yazdık ama hani şimdi bu gelişmeler geldikçe ucu Türkiye'de sıçrar mı diye açıkçası endişe etmiyor da değiliz.
Ya bence bu şey, İsrail Türkiye'ye saldıramaz.
Belki
Yani sonuçta biz NATO ülkesiyiz. En azından şu içinde bulunduğumuz yüzyılda bunu saldıramaz.
dolaylı da olsa ucu Türkiye'ye sıçrar mı?
Bu CHP, yani Türkiye'nin öyle böyle, Erdoğan öyle böyle ama belli bir pragmatizmi var Erdoğan'ın da. Aynı şekilde İsrail'in de belli bir pragmatizmi var. Netanyahu da bugün var, yarın yok. Erdoğan da keza bugün var, yarın yok. Yani o dengeler yeniden kurulacaktır. Fakat bu coğrafyada bir şeylerin içine girdiğin zaman yani çıkamazsın. Biz bunun farkındayız. Ama İsrail serseri mayın gibi, hadi daha doğrusu Netanyahu diyelim. Orada ciddi protestolar da var. Yani halkın yarısı da Netanyahu'ya karşı. Ama sonuçta bir İsrail böyle bir savaşa girdiğinde de onun %99'u ülkedeki adam lider faşist olsa onun arkasında birleşiyor. Şimdi bizde de öyle. Bugün bir şey olsa Erdoğan'ın karşısında ayağa kalkanlar kalkmayanlar var. Biz böyle bir savaşın içine çekilsek Erdoğan başkomutan mı değil mi bunu tartışacak halimiz olmayacak herhalde. %99 bir arada olacağız.